Evet sayın seyirciler, Evren Paşa özel yayınımız devam ediyor. Bakınız, size bir gazete göstereceğim. Cumhuriyet Gazetesi'nin tam tarihte gözüksün. İyice geçsin. Tarihi. Ben söyleyeyim tarihini. on iki Mayıs iki bin on beş Salı. Bakınız. Bakınız yani tam cuk oturan, Türkçe'de biraz argo tabirle cuk oturan bir manşet. İbret tablosu. Ve aşağıda da eski darbeci, sonradan ressam, sonradan diktatör, darbeci, faşist oldu. Kaç tane şapka değiştirdi. Bakın tablosuyla beraber bir fırçası eksik. O fırçasını da herhalde koymaya basın etiği izin vermemiş. Bakınız. İbret tablosu. Şimdi ibret tablosunda daha neler var. Şimdi bu, bu bir şeyse böyle, böyle bir hayvan dışkısıysa öbürü onun üzerine tüy dikiyor. Şimdi o öbür tüy dikenler. Yaşayan en pahalı ressamdı. Bakınız. İkbal dönemindeyken, yani zirvedeyken tablolarını kimler satın almış? Sakıp Sabancı, o da öldü. elli milyon liraya bin dokuz yüz doksan bir yılında tablosunu, tablosunu satın almış. Koç grubu. Yağlı boya tablo yüz on milyon lirayı bin dokuz yüz doksan iki yılında. M. Eski Yapan Anne Sevgisi adlı tablo beş yüz milyon lira bin dokuz yüz doksan üç. Mehmet Kayabey Kayalıoğlu Denizli Horozu adlı tablo. Böyle tabii e, Kenan Evren herhalde Denizli. on milyar lira bin dokuz yüz doksan sekiz. Ali Balkaner Atatürk tablosu yüz beş milyar lira bin dokuz yüz doksan sekiz. Halis Toprak Sigara içen ihtiyar bir milyar üç yüz milyon lira bin dokuz yüz doksan sekiz. Bakınız bunlar Türkiye gibi iş adamlarının işlerini, normal işlerini, yani öyle corruption falan da olmadan sürdürmesi için hadi Türkiye koşullarını diyelim mazur görülebilir. İktidarla iyi geçinmek zorunda. Bakın ama bir, bir şey var ki o çok daha yani, e, vurucu. Kültür Bakanlığı satın almış. Resim Heykel Müzesi sayın seyirciler. Begonvilli Duvar adlı tablo üç yüz milyar lira bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki üç yüz milyar lira Kültür Bakanlığı'nın Evren Paşa tarafı, Evren Paşa'dan satın aldığı tablo. Bakın.
E, şu yani aynı yıl sigara içen ihtiyar tablosunu Halis Toprak bir milyar üç yüz milyon liraya almış. Öbür eğer bu haber doğruysa Begonvilli Duvar adlı tablosu üç yüz milyar lira bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. Hadi diyelim ötekiler işini bilen iş adamı. İyi geçinmek zorunda devletle. Türkiye gibi iş yapmanın çok zor olduğu, her türlü bürokratik engelin çıkarıldığı. Yani tabii ben e, bunu uzaktan da olsa seziyorum. Bir bakkal dükkanı işletmek bile çok zor bir şey. Bu bürokrasi şeydi. Ama bakın Kültür Bakanlığı satın alıyor. üç yüz milyar lira Begonvilli Duvar adlı tablo. Herkesin vergisinden alınan bütçeden şey yapan tahsis yapmış Kültür Bakanlığı bu tabloyu satın almış paşamızdan. Ben yetim hakkı diyorum. Öbür tarafta işi biraz zor diyorum. Bu dünyada işi iş. Yaptı darbesini, yaptı darbesini, yaptı tablolarını, çıkardı fırçasını. Bir de bunun öbür tarafı var. Bakın İbret tablosu işte bu. İb, İbre, İbnet, İbnet tablosu, İbret tablosu işte bu. Bakınız. Yani bunların da söylenmesi gerekiyor. Ben de bunu inşallah YouTube'a yükleyeceğim ilk fırsatta.